Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Şu anda e, şu anda Vlog dört ile karşınızdayım arkadaşlar. E, şu anda Vlog dört ile karşınızdayım. E, şu anda niye tam da e, e, sınavıma e, bugünü de hani e, e, bugünü de sayarsak tam da e, sınavlarıma e, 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 maksimum üç günü falan bir şey kalmışken niye şu anda sizlere vlog çekiyorum? Sizlere videosu bırakmamak için şu anda sizlere vlog dördü çekiyorum. Ama vlog üç e, ben şu anda bu vlog serisini başlattığımdan beridir en güzel vlogum e, evet, vlog üçmüş. E, hem video süresi olarak hem de vlog içinde eğlenmemiz olarak hem de e, vlog içinde e, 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 yapabildiğim kadar e, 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 yapabildiğimin en iyilerini bileni yapmaya uğraştığım için e, az bir şey de montajlayabildim de hani e, montajlamak demez de hani az bir şey editleyebildim e, videoyu. Bu yüzden de vlog üç en güzellerindendi. E, şu anda niye e, e, şu anda niye buraya geçtiğimi soracak olursanız e, çünkü e, e, şöyle bir şey oldu arkadaşlar. E, ben bir şey fark ettim. E, ben e, oturduğum videolar e, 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 ben videoların oturduğum kısmındansa e, ayakta durduğum kısımlarında daha fazla kekeliyormuşum. Sebebi niye? E, sebebi niye? E, çünkü birincisi e, e, sürekli böyleyim yani. E, sürekli böyleyim ya. E, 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 böyle bakarken e, böyle işte bakarken e, e, kameranın lensini işte bakarken bir yandan da işte e, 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 kadraj beni e, e, alıyor mu diye ekrana bakarken e, bir yanda işte e, işte bazen de işte bazen de yürüyorum ya. E, bu yüzden işte bacaklarım ayaklarım işte bir yere çarpmasında diye e, beynim aynı anda iki üç tane şey e, et, et, bu bazen işte dört beş tane de oluyor işte bazen işte dört beş işte e, evet bu işte bazen dört beş bir tane de oluyor, dört beş tane bir şeyleri e, e, bir saniye içinde düşünmek istediğim için şu anki gibi fazla kekeliyorum arkadaşlar. He, şu anki bir kekelemem e, bundan bir yıl öncesine bakarsak e, e, şu anda gayet seviye level atlamışız. Bundan önceki e, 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 bundan e, bir yaklaşık bir yıl kadar ki önceki videolarımdaki kekelememden e, videoda benim ne söylemek istediğim e, zerre e, e, hiçbir şekilde anlaşılmıyormuş. E, şu anda bakın bir e, e, bir şu andaki videolarıma bakın, bir de ta bir yıl önceki e, şu sesimi kalın değilken ki ben e, ben e, e, şu anda ben e, e, ergenliğe gireli bayağıdır oluyor. E, ben ta e, o bir yıl önceki videolar ben e, e, ben e, e, ergenliğe girmeden önceki çocukkenki videolarım e, bir e, sesimin e, ipince olduğu o, o çocukluk videolarımdaki e, e, o çocukluk videolarımdaki e, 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 kekelememe bakın, bir de e, bir de şu ankine bakın, bayağı bir e, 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 bayağı bir seviye atlamışlığım var. Bayağı bir, bir level e, atlamışlığım var. E, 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 şu anda da işte e, e, ayakta durarak e, e, bir videoya başladığımdan itibaren ayakta durduğum dakikalardansa oturduğum dakikalarda daha az, e, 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 neredeyse daha az kekelediğimi fark et, e, e, fark ettim. İşte bu yüzden de video içinde sizlere önemli bir şeyler e, e, sizlere önemli bir şeyler e, söylemem gereken bir e, sahne gelirse e, çok net bir şekilde ayakta durmayacağım, oturacağım arkadaşlar. E, ve şu anda sizlere hani şu anda düşünüyorum hani e, bir vlogun içindeyim. Şu anda bir vlogda e, sizlere başka neler e, gösterebilirim. E, şöyle bahçemizi, e, bahçemizi işte böyle bahçemiz, mis gibi bahçemizde yani mis gibi bahçe. E, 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 şuradaki görmüş olduğunuz, bir dakika, elim gitmiyor. Ha, şuradaki e, görmüş olduğunuz e, tavuklarımızın e, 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 kümesi. Evet. Tavuklarımız var. E, şu anda ben çok ayrıca ne yapıyordum? E, şu anda ben çok ayrıca evet biliyorsun hani ta videonun başlarından e, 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 sınavlarıma üç gün kalmış e, bir size video paylaşıyorum dedim yani ben e, bu videoyu paylaşmadan önce e, pazartesi günü ilk sınavım olan e, İngilizce çalışıyordum. Ha bu arada bir dipnot, İngilizce zor arkadaşlar. İngilizce'de e, küfür etmek istemiyorum. E, sadece küfür de değil yani küfür etmek de e, istemiyorum bu kanalda. E, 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 hakaret de hiç istemiyorum.
E, argoya bazen yer verebilirim. E, ama şu anda dürüst olacağım bakın. Dürüst olacağım. İngilizce çok büyük ve zor hani. Ha, anlayana benim gibi anlamayanlara e, zor ama e, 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 anlayan birisi bir gelse beş dakikada sınavına bir girer, en fazla beş dakika içinde bir doksan yüzünü e, e, bir çeker yani. Ama benim için çok zor arkadaşlar ve şu anda ben e, İngilizceye böyle çalışıyordum arkadaşlar, bakın. E, böyle e, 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 kitabım, ikinci kitabım. Ha bu e, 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 bu kitap e, e, benim çalışabilmek için e, e, aldığım bir kitap değil. Bunların ikisi de e, e, okulun bir kitabı e, arkadaşlar. E, benim aldığım e, e, ayrıcalık da benim aldığım bir, bir kitap e, değildir yani. E, daha başka ne yapacağız? Oo, o süreye baktım da yedi dakika olmuş yani, güzel güzel. E, geçenki e, sadece e, e, şu anda bu vlogda sadece sizinle benim hep konuşmamız, hani bu karşılıklı bu e, e, karşılıklı hep konuşmalarımız bir geçti hani. E, bundan önceki e, on dakika bilmem kaç e, e, saniyelik olan vlogda ise e, her şey vardı ama internetim o zamanlar yetmediği için ve telefonum da bir düşük bir, e, bir telefon olduğu için e, on dakikalık video bilene zar zor indiriyordum arkadaşlar. Şu anda e, biraz önce e, yedi dakikaydı, sekiz e, e, dakika oldu, güzel. Ve bakın akıllı saatim. E, bu bir tanıtım değildir. Bir kız e, bu bir artistlenme e, hiç değildir. Bu, e, kıskandırma hiç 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 değildir. E, sadece göstermedir. E, saati ben almadım. E, e, aileden birisi hediye etti. E, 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 bana alan kişi de parasıyla değil, e, ona da başkaları hediye etmiş. E, daha başka ne yapacağız yine? E, otursak mı? E, yoksa devam mı etsek?
Eee ben bilmiyorum. Ha e, e, geçişlerimi biliyorsunuz artık. Bu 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 e, geçişlerimi biliyorsunuz artık. <gasps> Video süresi dokuz dakika. Wow. Acaba diyorum bu yeni e, telefonla bir de e, yeni bir video süresi e, e, rekoru mu geliyor gelmekte olan? Allah Allah. Bak sen şu Allah'ın işine. Bak sen şu Allah'ın işine. Hi hi hi. Evet arkadaşlar. Şu anda bu telefonumu daha da güzel bir yere sabitleyebildim. Ve zar zor e, sabitlediğim için bir daha size şu andaki sabitlediğim yeri e, sabitlediğim yeri e, e, gösteremeyeceğim. E, bu yüzden de e, kitabım o, o sallandı lan. E, kitabım e, ha e, diğer ki hani e, ana kitabın e, bir e, e, bir kopyası ve ama e, bu ince kitap ince kitap e, kalın kitap. Ya bu işte bu ana kitaptır. E, şu anda var ya bak şu anda e, şu anda benim e, masa üstümde hani hep telefonumun kısa yolu olarak e, hep telefonumun kısa yolu olarak hani masa üstünde bir video montaj programım olsaydı e, kitaplara baktığım kısımları mo- e, montajda e, hızlatabilirdim ama e, yok ya, bu videoyu işte e, e, bu videoyu e, yükledikten sonra e, düzgün bir şekilde montajlayabilirsem herhalde montajlarım e, <gasps> on dakika olmuş ve on bir dakika oldu. Şu andaki benim e, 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 videolarımın arasından e, en uzun e, en uzun video süremin olduğu e, şu anda e, e, şu andaki videolarımdan e, e, bu videom e, en uzun video süresi bu şu anda en uzun. E, şu andaki bütün videolarımın e, şu andaki bütün videolarımın süresine bakın, bir de bu videom e, e, ne zaman e, olursa artık e, aldı bir dakika. E, kuzenim geldi de arkadaşlar. E, bir şeyler bir şeyler mini olmuştu işte, bu yüzden de kuzen geldi. E, e, kuzen geldi. Anam. Aa, başka bir tane kuzenime bir şey olmuştu. Bir dakika. E, e, hemen geliyorum. E, neyse arkadaşlar. E, durumu ben öğrendim. E, e, söylememe burada gerek var mı? E, sadece ayağa e, gerek var mı?
Bilmem. E, sadece zaten büyük bir şey e, değil hani e, ayağa takılmış ve düşmüş sadece. E, şöyle ki e, aa, dur bir dakika şey, e, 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 kapımı kilitlemem lazım. Ha. E, kilitledim arkadaşlar. E, valla bu da böyle bir dakikalık bir vlogtu arkadaşlar. Bu vlog dörttü. E, bu vlogumuz şu andaki e, şu anda bu vlog elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, tam on üç, tam on üç dakikalık bir video oldu. Şu anda benim ta bir yıl öncesinden beridir. Ha bana işte, e, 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 bir yıl öncesinden beridir değil. Ben YouTube'a başladığımdan ben e, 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 ben e, YouTube'a video çekmeye başladığımdan beridir şu andaki en uzun video sürem oldu. En uzun e, süreli de videom oldu ve şu anda en uzun süreli videomda bir vlog arkadaşlar ve e, çok yakında sadece e, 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 sizlere şöyle bir şey diyeyim. E, e, böyle e, şu anlık hani sadece şu anlık bakın. Sadece şu anlık. Sadece şu anlık. E, videolarım işte videolarımdan e, en e, uzun olan ve serim olan e, sadece vlog. Gelecekte e, challenge'lar, yirmi dört saatler ile karşınızda olacağım. E, sadece işte bakın ta bugünlerden e, sizlere geleceğin e, bildirmesinden sizlere e, gelecekten bilgiler e, sizlere veriyorum ve sizlere e, e, sizlerin sadece yapması gereken bu kekemeyi e, anlayışla karşılayıp e, a, e, e, abone olup işte videoyu beğenmek ve gönlünüzden e, e, ne koparsa yorumlarda da e, e, bir şeyler e, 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 yazmanız. Ha bu arada e, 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 YouTube'un e, şöyle videoların yorumlarında bana yazarsınız işte. E, ne yazarsınız? E, işte e, bu e, e, vlog'dan e, e, vlog'dan direkt bir tane daha çek işte veya da e, bilgi e, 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 bilgi duyuru tarzındaki videolardan daha fazla çek. E, sadece bana sadece bana söylemeniz yeterli olacaktır. Sadece bana bu durumda bu E, isteklerinizi e, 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 TikTok'taki veya da YouTube'daki e, en sonki videomun yorumlarına e, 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 yazarak bana belirtmeniz yeterlidir. E, tam o zaman e, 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 bu videolukta bu kadar. E, e, kendinize e, iyi bakın. E, ben niye şu anda bu kadar uzun video çekiyorum? Çünkü tam iki hafta boyunca sürecek bir sınav sürecim olduğu için iki hafta boyunca hiçbir şekilde ne TikTok'a ne YouTube'a video yükleyemeyeceğim. E, bu iki e, e, hafta önceki e, işte birinci dönemin birinci e, sınavlarından önceki çekmiş olduğum son videodur. Sınavlar bittikten sonra tam e, e, iki e, hafta sonra sizlere tekrardan e, videolar e, atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. E, iki hafta öncesinin son videosu budur. Son videodan sizlere selamlar ve e, görüşmek üzere. E, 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 görüşürüz. Kendinize iyi bakın. E, e, iki hafta sonrasındaki videolarımda ne video çekmemi istiyorsanız e, daha bu dakikadan e, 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 en sonki paylaştığım videonun e, altına e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ali gider.